Onurcuğum, Ece'yi arada bir kontrol ediyorsun değil mi? Kaçmasın yine.
Yine derken Adnan Bey.
Adnan?
Ya nereye kaçacak çocuk? Zaten uyuyor burada. Yok artık.
Siz ne yapıyorsunuz lan? Paralel yapıyorsunuz.
Yorulmuşuz be Ali abi.
Vallahi mı? İyi bir şey oğlum bu. Arada bir yorulun, zıkkımlanın, uyuyun zaten ya.
Bülent abi yarın tekneyle açılır mıyız yine?
Olabilir. Hoşuna mı gitti?
Hem de çok. Hele sen git, ben tek başıma sürerim.
Yok artık. Daha neler. Olur mu anneciğim, daha dümene yetişmiyor boyun. Nereye kullanıyorsun sen tekneyi?
Mamocan, canı çok çektiyse siye de alan bir tekne ha?
Sahi mi?
He vallahi baba. Bir kruvazör iki de helikopter alalım çocuğa. Ya baba ne yaptın ya?
Ya çocuğun canı çekmiş, ne olmuş?
Baba onun her canını çektiğini alırsak ne olur sonra?
Gelini doğru söylüyor ya. Dinle birazcık.
Tamam sustum.
Ne yapıyoruz Ali? Gidiyor muyuz beraber?
Ya, kanka nasıl adam? Oğlum yorgunum ben, ölüyorum ya.
Abi işi yokuşa sürme ya. Zor ikna ettim Arzu'yu. Sen benim dostumsun, kırma beni.
Nereye kaçılıyor bakayım? Kulübe falan mı ha?
Bara gidiyoruz. Siz de gelmek ister misiniz?
Biz? <laughs> Yok canım, daha neler.
Aa, niye öyle söylüyorsun Adnan? Azıcık eğlenirdik, azıcık havamızı bulurduk. Tövbe tövbe.
Ya biz de gelelim. Hem ben bu sıralar hiç yaramazlık yapmıyorum.
Serin gel oğlum da. Hakikaten sen niye bugün, niye hiç yaramazlık yapmadın? Niye bir yeri yaksaydı otel falan da yandı? Niye öyle oldu ya? Hayırdır ya?
O gemi ne kadar güzeldi. Birkaç saat turlasak ne kadar güzel olur ha.
Saçmalama Memo. Aklıyı mı kaçırdı?
Hadi. Kalkın ya hadi. Hadi Fettah hadi. Hadi.
Ne oluyor, deprem oluyor?
Şirin kalk, kime diyorum? Ya ne bağırıyorsun ya? Musti uyan bak, üstüne atlarım bak. Of ya. Gözüm nerede? Al. Gidiyoruz gençlik hadi. Nereye? Denize. Bu saatte denizde mi yüzülür ya? Denize girmeyeceğiz. Tekneyle denize açılacağız. Gelin, giyinin.
Mehmetcan. Mehmetcan.
Mehmetcan. Nerede bu herifler ya?
Of. Ah Mehmetcan.
Of.
Ah anneciğim ya. Aman.
Siz nereden çıktınız ya?
Yavuz abi yap bu güzellik. Kaçıralım şu tekneyi.
Olmaz oğlum, delirdiniz mi? Bülent abi öldürür beni.
Bir seferlik hadi. Bu işin sonu iyi değil Mehmetciğim. Merak etme şimdi, sen güven kaptanına.
Anne, baba. Mehmet. Mehmetcan burada mı?
Yok. Ya. Şşt, sessiz ol oğlum. Ece yattı içeride.
Siz en son ne zaman gördünüz Mehmetcan'ı?
Yemekten sonra hiç görmedik.
Of Mehmetcan ya.
Dur sakin ol oğlum, buluruk. Hay Allah'ım yarabbim.
Şu an o kadar mutluyum ki, o kadar çok ki. Kimsenin, hiçbir şeyin bozamayacağı kadar mutluyum. Şimdi bir deprem olsa, şu karşıki dağlar yıkılsa, yine durup seni seyrederim.
Kardeşim dört tane el kadar çocuk gecenin bu vaktinde otelden nereye kaybolur ya? Hiç mi güvenlik kamerası görmedi? Hiç kimse mi görmedi?
Allah.
Sakin olun efendim. Bakın arkadaşlar tüm oteli arıyorlar.
Müdürüm, çocuklar otelde yok.
Aa. Nasıl olur? Her yere baktınız mı?
Hayır ama...
Oğlum gidip baksana o zaman.
Güvenlik kamerası yakalamış. Çocuklar dışarı çıkmış.
Ee, kusura bakmayın efendim. Gözümüzden kaçmış herhalde.
Dört tane çocuk gecenin bu saatinde dışarı çıkıyor. Siz nasıl güvenlik yapıyorsunuz ya?
Ya ama hanımefendi hani sizin oğlanın da maşallahı var. Yani...
Ukalalık istemez. Kes.
Ne konuşuyor bu?
Kes dedim.
Ağam.
Saçmalama.
Hadi gidelim.
Sen git minibüsü hazırla. Çocukları arabaya gideyim.
Hadi Maho, hadi.
Hadi hadi yürü.
Nur, iyisi mi siz Esma Hanım'la otelde kalın. Ece'yi yanımıza alamayız değil mi?
tamam, tamam Kızım.
Hadi ne olur anne.
Merak etme.
E, hemen haber verin yavrum.
Tamam.
Şimdi çok merak ederim ben, ne yapacağız böyle?
Şimdi marinadan tekneye atlarız. Miço'ya söyleriz bize güzel bir kahvaltı hazırlar. Sonra ver elini Bodrum kıyıları. Bu saatte deniz harika olur.
Aşkım ne güzel plan yapmışsın ya.
Öyle tatlım, planlar bende.
Bir de senin teknen nerede sevgilim?
Nerede benim teknem? Teknem!
Bülent!
Teknem! Tekne yok.
Bülent dur Bülent!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.